Arkadaşlar selamünaleyküm. Deniz atına gene tebrik ediyorum. Gene bir tane daha kaptım.
Nereye çekiyorsun abi?
Şimdi kendimi çektim Murat abi.
İğneyi çıkarıyor mu?
Evet, iğneyi çıkarabilirsin istiyorsan.
Sonra derler ki yalan derler.
İsmail abi bir tane daha yakaladım abi. Aynı kaşık. Görüyorsun.
Bunu da ölçüyoruz.
Turnamızı da ölçüyoruz şimdi. Çıkarıyor. Arkadaşlar. Kanka bunu bir şöyle şey yapsana bir. Sana zahmet.
Kaşık hiçbir şey kaçırmıyor. Ne ceket, meket ne var ne yok yakalıyor.
Evet. Kaşığımız, görüyorsunuz kaşığımızı. Kaşığımız hiçbir şey kaçırmıyor. Turna da çok iyiydi. Ölçüyoruz şu anda. Ölç bakalım Murat Ustam. 61 santim.
61.
Kanka şöyle bir tutalım.
Elini sokma oralara.
Yok, sokmuyorum.
Elini sok. Kafadan tut, kafadan tut.
Şöyle turnamızı bir tane daha kaldırdım. İnşallah gerisi gelecek. Bunlar daha başlangıç. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın videolarımı. Rastgele.